Türkiye'nin Vizyonu Kanal 99 ekranlarından tekrar merhabalar. On binlerce kişi Antalya'da Abdal Musa Hazretlerini andı. Bu yıl 29. kez düzenlenen etkinlikte Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Baş da bir konuşma yaptı. Burada Ehl-i Beyt'i anlatan, Alevi-Sünni ayrımı çıkarmak isteyenlere cevap veren Profesör Doktor Haydar Baş'a vatandaşın ilgisi yoğun oldu. Ehl-i Beyt sevdalıları bakın BTP lideri için neler söyledi.
ABDAL Musa Hazretleri Antalya'nın Elmalı ilçesine bağlı Tekke köyündeki kabri başında anıldı.
Üstadımız Profesör Doktor Haydar Baş Bey salonumuza teşrif etmişlerdir.
Yurt içinden ve yurt dışından on binlerce kişinin yer aldığı 29. anma etkinliğine Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Baş da kurmaylarıyla birlikte katıldı.
Nur Cemali'nin, Muhammed sevenin can eviyim ben.
BTP lideri amfitiyatroyu dolduran vatandaşlar tarafından büyük bir coşkuyla karşılandı.
Ehl-i Beyt dostu, Ehl-i Beyt aşığı, Profesör Doktor Haydar Baş hocamız, üstadımız Tekke köyünü şereflendirmişlerdir. Tekrar tekrar hoş geldiniz diyoruz.
Abdal Musa yarenleri Profesör Doktor Haydar Baş'a yoğun ilgi gösterdi. Burada Ehl-i Beyt üzerine dikkat çekici bir konuşma yapan BTP liderinin sözleri sık sık alkışlarla kesildi. Ehl-i Beyt sevdalıları Profesör Doktor Haydar Baş'tan övgüyle söz etti.
Gerçekleri söylüyor, doğruları. Halkımızı bilinçlendiriyor.
Biz bunu kitaplarında yazma Ehl-i Beyt'i anlam çok hoşumuza gidiyor. Dinliyoruz devamlı Meltem TV'de. Çok hoşumuza gidiyor. Ne mutlu bize ki bizim arkamızda gene böyle bir profesör, bir hoca vardır yani. Biz memnunuz, çok memnunuz yani.
Çok memnunuz. Ehl-i Beyt hakkında çok güzel bilgiler verdi. Konuşmasından çok memnunuz. Televizyondan da izliyorum ben zaten. Çok teşekkür ederiz.
Ehl-i Beyt aşıkları olarak Abdal Musa'ya geldik. Haydar Baş hocamızı dinlemek istiyoruz. Hani yakın olması çok güzel bir şey.
Haydar Baş çok iyi bir insan. Yani Alevileri savunan kişi.
Çok güzel konuşuyor Haydar Baş Bey. Ben öyle görüyorum. Hazreti Ali'yi biz çok seviyoruz. Muhammed'in soyundanmışık.
Profesör Doktor Haydar Baş'a teşekkür ederiz ki arada köprü vazifesi gördü. Alevi dünyasını, Sünni dünyasını birleştirdi. Aradaki ayrılığı gayrılığı kaldırdı. Çok teşekkür ederiz. Allah ondan razı olsun. Başımızdan eksik etmesin. Çok çok teşekkür ediyoruz.
Haydar Baş ipidir çıkmış, kitapları var. Aldık, çok güzel. Zannedersem ki böyle giderse Alevilere destek çıkacak.
O Ehl-i Beyt'i sevdiği kadarıyla biz de onu seviyoruz.
Zor günlerde ışık arıyoruz. İnşallah Haydar hocamız da bize ışık olacak. Işığı onda görüyoruz. Gecenin bu saatinde geldik. Can kulağımızda dinliyoruz.
Vallahi ben Haydar Hoca'nın fikirlerini çok beğeniyorum. Daha önce çeşitli partilerde yıllarca hizmet ettim. Hiçbirinden istediğim neticeyi alamadım. Haydar Hoca'nın gazetesini her gün okuyorum. Geleceği, Türkiye'nin kurtuluşunu Haydar Hoca'da bulduğum için Bağımsız Türkiye Partisi'ni destekliyorum ben.
Ben çok beğendim. Fikirleri çok hoşuma gitti.
200 yıl sonra
Evet. Gerçekleri konuştuğu için. Çok güzel konuşuyor. Her şeyi gerçek. Öyle bir yalanı şunu bunu yok.
Bize dinliyoruz. Güzel buluyoruz. Konuşmaları çok düzgün. Bize uyar.
Bu duyguyu yaşamak lazım yani. Herkesin gelip görmesini isteriz yani. Herkese iş, aş, Haydar Baş.
Bu güzel şenliklere sevgili Haydar hocamızın katılması bize çok şeref verdi. Bu güzel günde bizi yalnız bırakmadığı için kendisine sonsuz teşekkürlerimizi iletiyoruz.
Haydar Hoca bizim gönlümüzü de doyuruyor, her yanımızı doyuruyor. İnşallah başımıza geldiğinde bu millet her şeyde mutmain olacaktır.